Online eğitimin öncü kurumu Dustime, yeni nesil eğitim platformu PERFECTIME'ı gururla sunar. Modern tasarımı ve kullanıcı dostu birçok özelliğiyle eşsiz bir öğrenme deneyimi sunan PERFECTIME, eğitimi daha keyifli ve kolay ulaşılabilir hale getirmek için geliştirildi. Bilgisayarınızdan, tabletinizden veya akıllı telefonunuzdan kolayca erişebileceğiniz bu yeni eğitim platformunu seçeceğiniz tek bir cihazda özgürce kullanabilirsiniz. Platformu bilgisayarınızda kullanmak için web sayfamızda bulunan PERFECTIME indir menüsünden yararlanabilir ve bilgisayarınıza uygun kurulum dosyalarına ulaşabilirsiniz. Kurulumdan sonra kimlik numaranız ve kayıtlı cep telefonunuza gelen SMS onay koduyla sisteme giriş yapabilir, açılan panelde kurs türünüzü seçerek eğitiminize başlayabilirsiniz. Platform ana sayfasında bulunan Eğitim Satın Al ve Kitap Satın Al menülerinden ihtiyaç duyduğunuz eğitim ve yayınları satın alabilir, satın aldığınız eğitimlere ana sayfada bulunan Eğitimler menüsünden ulaşabilirsiniz. Öğrenme sürecini kolaylaştırmak için birçok özelliğin bir arada sunulduğu PERFECTIME platformunda videoları beğenebilir, öğrendiklerinizle ilgili notlar alabilir ve eğitim videolarına ait PDF dosyalarına ulaşabilirsiniz. Dilerseniz bu dosyaları ve aldığınız notları bilgisayarınıza indirerek uygulama dışında da kullanabilirsiniz. Canlı yayın modülünden sadece online eğitim alan kursiyerlerimiz için yapılan canlı yayınlara katılabilir ve bu canlı yayınlarda hocalarımıza dilediğiniz soruları sorabilirsiniz. Uygulamada bulunan deneme sınavları modülü gerçek sınav deneyimleri yaşamanız için tasarlandı. Bu modülle kendinizi deneyebilir ve ayrıntılı sınav sonuç karneleriyle eksiklerinizi kolayca tespit edebilirsiniz. Tüm kullanım detaylarının işlendiği İstatistikler modülünde ise eğitim ilerleme durumunuzu ve deneme sınavı analizlerinizi görüntüleyerek bu veriler ışığında çalışma programları yapabilirsiniz. Eğitimin bir bütün olarak planlandığı ve tüm unsurlarıyla bir araya getirildiği PERFECTIME platformunda sadece TUS ve dus programları değil, fakülte ve staj destek eğitimleri, tıp dil, YÖKDİL İngilizce eğitimleri, rehberlik danışmanlık modülü gibi birçok eğitim ve hizmet bir arada sunulmaktadır. PERFECTIME eğitim platformuyla hemen tanışın, birbirinden güzel eğitim içerikleriyle öğrenmenin tadını çıkarın. PERFECTIME, eğitimin mükemmel hali.